Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile sizlerle beraberim. Kontrol edilebilir kahramanlar Kurabiye Kaosu etkinliğinin ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Bugün de 15 ile 24. seviyeler arası bölümleri tamamlayıp sizlerle beraber sandıklarımızı açacağız dostlar. Evet dostlar, level 15'te Cookies etkinliğimizdeyiz. Şimdi sağ taraftaki askerlerimizi aktif edelim. Gelelim buradakini de aktif edelim. Şu tarafa vuruyor mu? Orayı da vuralım. Çok güzel. Oraya da vurduk dostlar. Şimdi geliyoruz. Hemen buradaki yarasa büyümüzü de aktif edelim. Onlar biraz oyalasın orada. Sonra biz geliyoruz hemen arka taraftaki askerlerimizi aktif ediyoruz dostlar. İstediğimiz gibi yönlendiriyoruz biliyorsunuz bunda. Sonra geliyoruz dostlar, buna basıp özelliğimizi kullandık. Oradaki tüm şeyler bir anda aktif oluyor. Tekli cehennemden kaçın. Ardından gelin buradaki tüm askerlerimizi de aktif edelim. Onlar da aktif olduktan sonra arka taraftaki artık havai fişeğimize Minyon prensimizi yönlendirip basıyoruz ve orası tümden fulleniyor dostlar. Level 15'i bu şekilde geçiyoruz. Şimdi level 16'ya geçelim. Evet dostlar, seviye 16'da, level 16'da şimdi Minyon prensimizi kullanacağız yine. Arka taraftan dolaşıyoruz. Belediye binasıyla hiç uğraşmayın. Buradaki yarasa büyüsünü aktif ediyoruz. Arka taraftaki askerleri aktif ediyoruz. Geliyoruz buradaki iskelet büyüsünü de aktif ediyoruz dostlar. Geliyoruz buradaki klonu da aktif ediyoruz. Ardından geldik buradaki lav tazıları aktif ettik dostlar. Koruyucudan kaçın. Geldik. Sonra orta taraftaki minyon prenslerimizi, küçük minyon prenslerimizi aktif ettik. Oradaki monoliti aldılar. Ardından geldik. Hava savunmasına odaklandık dostlar. Hava savunmasını da düşürdükten sonra geliyoruz merkezdeki iskelet büyüsünü de aktif ettik. Ardından geldik buradaki etkinliğimiz havai fişeklerimize vurduk ve hızlıca dostlar kaça kaça bu bölümü de geçiyoruz. Şimdi sonraki seviyeye geçebiliriz. Evet dostlar, şimdi seviye 17'deyiz. Level 17'deyiz. Şimdi üst taraftan minyon prensimizi bıraktık. Buradaki askerlerimizi açtık. Ardından geldik süper ejderimize odaklanıp buradaki süper ejderi aktif ediyoruz dostlar. Ardından gelip arka taraftaki alev atarlarımızı aktif edip hızlıca kaçıyoruz. Minyon prensimizi korumamız lazım. Oradaki tüm ejderler, süper ejderler buradaki şeyler sayesinde açılacak dostlar. Alev atarlar sayesinde. Biz burada oyalanmaya devam ediyoruz. Ardından arka tarafa gelip arka taraftaki ejderlerimizi açıyoruz dostlar. Bu ejderimizi de açtık. Ardından tekrardan kaçıyoruz tabii ki. Buradaki süper ejderimize doğru özelliği kullanıp oradaki süper ejderleri de aktif ediyoruz dostlar. Onlar oyalanırken, diğer savunmaları oyalarken biz de birazdan buradaki şeye doğru geleceğiz. Havai fişeklere doğru geleceğiz dostlar. Ona vurduğumuz anda da oyun anında bitiyor. Bu şekilde yapabilirsiniz siz de. Ben biraz Minyon Prens'in özelliğine hızlı şeyine ne denir? Canlı biraz hızlı yedirdim ama siz daha iyi kaçabilirsiniz dostlar. Evet, şimdi seviye 18'e geldik dostlar. Seviye 18'de koruyucumuzu kullanacağız. Koruyucumuzu yalnız burada gördüğünüz gibi etrafta bir sürü hava savunması olduğu için koruyucumuzu yere alıyoruz dostlar. Koruyucumuzu yere aldıktan sonra geliyoruz arka taraftaki Kertenkeleyi ve şeyi aktif ediyoruz. Midilli'yi. Kertenkeleyi de aktif ettik dostlar. Ardından geldik buradaki diğer kertenkeleyi de aktif edeceğiz. Onu da aktif ettik dostlar. Arka tarafa doğru geliyoruz. Arkanızdaki askerleri boş verin. Onlar her türlü yolunu buluyor. Sonra cehennemlerin oraya gelirken dostlar koruyucu gücüne bastık. Koruyucu gücüyle buradaki cehennemleri temizleyeceğiz dostlar. Hem de askerlerimizi korumuş olacağız. Ki arka taraftaki monolitlere bizim artık bizi şey yapacak, koruyacak askerler kalsın. Koruyucumuza vurdular. Buradaki monolitleri hızlıca temizliyoruz. Şimdi arka taraftaki monolite odaklanabiliriz. Arka taraftaki monolit de düşsün bu arada. Onu da düşürdük dostlar. Şimdi geliyoruz. Tabii ki hedefimiz her zamanki gibi havai fişek. Havai fişeklerden şöyle önümüzdeki görünmezlikleri de ata ata koruyucumuzu da korumuş oluyoruz. Ve bu seviyeyi de böyle kolaylıkla geçebiliyoruz dostlar. Level 18 tamamdır. Evet, şimdi seviye 19'a geçebiliriz. Level 19'a geç. Evet dostlar, şimdi level 19'dayız. Az önce bildiğiniz gibi koruyucumuzu kara yapmıştık. Şimdi tekrardan hava yapıyoruz dostlar. Ardından buradakileri tek tek kendileri açıyor zaten. Biz burada oyalansak bile gördüğünüz gibi hepsi tek tek kendini açacak dostlar. Orta taraftaki askerlerimizi de açalım. Bekliyoruz. Geldik, burada süper ejderlerimiz var. Onları da açalım dostlar. Süper ejderlerimizi açamadık. Şimdi bir daha bas. Tamam, onları da açtık dostlar. Alev topunu atıyoruz. Ve artık köyü kendi kendine temizlemesini bekliyoruz dostlar. Arka taraftaki havai fişeklere bu askerlerimizin hepsi gidecektir dostlar. Siz sadece beklemede kalın. Gördüğünüz gibi tüm askerleri de açıyorlar zaten kendi kendilerine. Bizim koruyucuyla aslında yapacağımız çok da bir şey olmuyor. Burada beklemeye devam ettiğinizde gördüğünüzde havai fişekler düşecek. Bu arka taraftaki asker de bir değişikmiş ya. Bu sanırım bir etkinlikte gelmiş değil mi dostlar? Bu etkinlikte gelmişti. Bunu da kullanmıştık bir ara. Ne çok asker geliyor gidiyor ya cidden. Elektrolar bunları da vursunlar. Ve geldiler tek tek havai fişeklere geldiler. Bazen siz koruyucuyu da yaşatabiliyorsunuz. Tabii ki bu videolarda tüm aksilikleri de göstermek durumundayız ve bu seviyede bu şekilde geçiyoruz dostlar. Sonraki seviyeye geldik. Evet, burası dostlar kraliçemizi kullanacakmışız. Kraliçemizi nasıl kullanacağız bakalım. Şimdi geldik orta taraftaki yıldırımı aktif ettik. Oradaki hız şişeleri de aktif olsun ama hiç de gerek yok aslında ona. Geliyoruz buradan kraliçemize dostlar. Tavaf edelim tüm etrafı. Buradaki askerlerimizi aça aça devam edelim dostlar. Şu yıldırımı falan hiç açmaya gerek yok aslında. Biz gidelim şu arka taraftaki askerlerimizi teker teker açalım. Onlar onları açsın, onlar onları açsın derken biz yine gelelim en köşeye dostlar.
Yani gördüğünüz gibi orta taraftaki hem düşman askerler hem savunmalar hepsi temizleniyor teker teker. Bunlar da bunları aslında dostlar. Bir de gelelim arka taraftakini de açalım hadi. Dolanalım. Aslında direkt merkeze de gidebiliriz ama hem biz bunları açarken merkez oyalanıyor, temizleniyor. Ardından biz de gelelim dostlar. Artık merkeze girebiliriz. Bu merkeze girerken de kraliçenin gücünü artık kullanın gitsin. Yani en kolay seviye bu gibi duruyor bende. Kraliçemiz orada uğraşırken artık havai fişekleri de vurmaya başlayacak ve bu seviyeyi de böylelikle geçeceğiz dostlar. Orada kurabiye canavarı mı varmış? Ne oyaladı değil mi? Şimdi artık merkeze vurma zamanı dostlar. Oraya vuralım ve seviyemizi bu şekilde geçiyoruz. Level 20'yi de bu şekilde geçtik. Sonraki seviyeye geçelim. Evet dostlar, şimdi şampiyonumuzu kullanıyoruz. Şampiyonumuza şurada bir görünmezlik var. Onu attık. Ardından buradaki görünmezliği de attık. Ardından buradaki görünmezliği de attık. Ardından buradaki zehri de attık. Klan kalemize vurduk dostlar. Klan kalemizdeki askerler çıkmasın. Burada bir şey var. Gördüğünüz gibi kurabiye canavarı diyemedim. Kurabiye canavarı var. Onu gördüğünüz gibi zehrin etkisindeyken hallediyoruz. Arka taraftaki şeye geldik. Onu da aktif ettikten sonra dostlar buradaki görünmezliğe gelip koruyucuya basıyoruz. Koruyucu özelliği kullanıldı. Buradaki hatta şeyi de basalım. Şifacıyı da basalım. O şifacı da biraz koruyucumuz canını doldursun. Biz de bu arada gördüğünüz gibi şeyi monoliti indireceğiz. Arka taraftaki titanımızı almayı unutmayın dostlar. Titanla beraber buradaki tüm cadıları temizliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yani biz burada oyalanırken titan geliyor. Oradaki tüm cadıları temizliyor. Şu arka tarafta da cadılar var. Şimdi titanımızın peşine takıldık. Titanımız orada diğer cadıları da temizliyor gördüğünüz gibi. Onu da temizledi dostlar. Biz de gelelim buradaki şeyi alalım dostlar. Adı ne? Seken topu alalım. Seken topu alırken buradaki şifacı da biraz canımızı fullleyelim. Oyalanın dostlar. İstediğiniz gibi oyalanın. Bildiğiniz gibi istediğiniz nereye bassanız oraya gidiyor. Şu Titan önden gitsin, monolite odaklansın. Biz de artık monolite vurabiliriz ama neyin içinde vurabiliriz? Tabii ki de görünmezliğin içinde monolite vuralım dostlar. O monoliti indirdikten sonra artık ne yaparsanız yapın. Yani gidin şuna basın, gidin buna basın ve havai fişeğe ulaşıp bu bölümü de geçebiliriz. Level 21'de bu şekilde tamamlanıyor dostlar. Sonraki seviyeye geçelim. Evet dostlar, şimdi seviye 22'deyiz. Burada seviye 22'de hızlıca şampiyonumuzu kaçırmamız gerekiyor. Buradaki titanlardan dostlar. Hızlıca köşeye kadar gidiyoruz. Hem monolite yakalanmadan hem de arkamızdaki titanların bize vurmadan oradan hızlıca kaçmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi titanların hepsi geri dönüyor dostlar. Bunu başarmanız gerekiyor. Hızlıca kaçmanız gerekiyor yani. Ardından orta taraftaki iskeleti aktif ettik dostlar. Edemedik bir saniye. İskeletimizi aktif ettik. O iskelet de gidecek. Monolite odaklanırken biz de gideceğiz. Monolite vuracağız dostlar. Gördüğünüz gibi monolite vuruyoruz. Burada monolit düştükten sonra dostlar sağ taraftaki şeye basıyoruz. Ne denir? Şifa büyüsüne basıyoruz. Orada hem monolitten hasar yediyseniz şampiyonumuzun gücü yenileniyor dostlar. Ardından geliyoruz. Arka taraftaki askerlerimizi aktif edeceğiz.
Bunları da aktif ettikten sonra dostlar buradaki artık buz büyücüklerini temizleyebilirsiniz. Arka taraftaki Pekka'mız var. Birazdan işimize yarayacak. Onu da alıyoruz dostlar. Pekka'mızı aldık. Şimdi hem askerlerimizin önden gitmesi için hem de bizim buradaki çoklu düşmanlara yakalanmamamız için biraz onların önden gitmesini bekleyeceğiz. Bu sırada arka taraftaki askerlerimiz de zaten açılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi buraya şeyler geliyor. Düşman askerler geliyor. O düşman askerleri hızlıca temizleyeceğiz dostlar. Onları arka taraftaki buz golemlerimizi almıştık. Onlar dondururken dostlar biz de geliyoruz buradaki şeyi buz büyüsünü aktif edip buradaki askerlerden kaçıyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi. Zaten arka taraftaki şeyler de gönderdiğimiz ne denir? Valkyrie'ler de oradaki havai fişeği patlatıyor zaten. Kendi kendine köy üçleniyor dostlar. Level 22'de bu şekildeydi. Şimdi 23'e geçelim. Evet dostlar, şimdi seviye 23, level 23'teyiz. Şampiyonumuzu bıraktık. Ardından arka taraftaki Sihirbaz Kulesi'ne yönlendiriyoruz. Orayı düşürdükten sonra dostlar 1, 2, 3 vuruşta düşürdü. Ardından Okçu Kulesi'ni düşüreceğiz. 1, 2 vuruşta da onu düşürdü dostlar. Sonra geldik buradaki bölgeye getirip buradaki askerlerimizi temizleyeceğiz dostlar. Şimdi oraya kadar çağırdık. Ardından geldik tekrar ağacımıza. Burada hepsini paramparça ediyoruz dostlar. Çok vuruş şansı vermedik. Buradaki tekli cehenneme şimdi yönlendireceğiz şampiyonumuzu. O tekli cehennemi düşürdükten sonra dostlar buradaki yetimizi açıyoruz. Yetimizi açtıktan sonra buradaki sihirbaz kulesine yönlendirip askerimizi hızlıca özelliğini kullandık. Ardından arka taraftaki şeyi de kullanıp hemen şampiyonumuzu geri çağırıyoruz dostlar. Şampiyonumuzu geri çağırdık. Buradaki okçularımızı açtık. Okçularımız orayı hallediyor. Biz de gelelim buradaki şifa şeylerini bir açalım. Şifayı açıp şifanın içine girelim. Biraz dinlenelim dostlar. Her şeyi kendileri halledecek. Burada takılalım biz biraz. Evet. Bu arkadan gelen askerleri de bunlar çağırdılar dostlar. Geldik. Ardından buradaki şeyi de açalım. Atlama zıplama büyüsünü dostlar. Zıplama büyüsünü açtıktan sonra arka taraftaki şeyimiz, arka taraftan gelen minyonlarımız oradan atlayacaktır dostlar. Gelelim buradaki okçuların dibine kadar şampiyonumuzu çekelim. Artık buradaki gördüğünüz goblinler havai fişeği patlatacak ve bizi bölümü geçirtecekler dostlar. Şampiyonumuz arkada oyalana dursun. Bu şekilde de bu bölümü geçiyoruz dostlar. Elimize sağlık. Bir sonraki seviyeye geçebiliriz. Evet dostlar, şimdi son seviyedeyiz. Oyuncak atölyesindeyiz. Şampiyonumuzu geldik. Bu taraftan bıraktık. Hızlıca geliyoruz. Bunların hepsini açıyoruz dostlar. Ne kadar çok birlik var. Bunların hepsini açtıktan sonra dostlar gördüğünüz gibi buradaki önden giden buz lav tazısını takip ediyoruz. Şampiyonumuzla o lav tazıya tıklıyoruz dostlar. Şampiyonumuzla tıkladıktan sonra arka taraftaki şeye ne denir? Havai fişeklere de şampiyonumuzu basıyoruz ve bu bölümü bu şekilde de tamamlıyoruz ve etkinliğimiz finish arkadaşlar. Şimdi eve dön diyelim ve artık sandıklarımızı açma vaktidir. Bakalım bugün neler çıkacak şansımıza. Haydi bakalım, bismillah diyelim, başlayalım. Evet, önden bir tane sandığımızı açalım dostlar. Bakalım ne çıkacak? Ender. Ender bir sandık. Ondan ne çıktı? Parlak cevher güzel, işe yarar. Sıradaki sandığımız sıradan sandık. Ondan da kara iksir çıktı. Çok iyi. İhtiyacım vardı bu ara. Evet, şimdi yeni sandığımızı açıyoruz. Sıradan sandıktan iksir çıktı. Bir diğer sandığımız dostlar. Buradan da eğitim atıştırmalığı çıktı. Bu eğitim atıştırmalığıyla 20 dakika süresince tüm birlikler anında eğitiyormuş. Yarın kullanılır. Evet. Yeni sandığımız Ender çıktı dostlar. Bunda da eğitim iksiri çıktı. Güzel, işe yarar. Ender sandık, bir Ender sandık daha. Bir eğitim iksiri daha geldi. Evet, 3 tane daha sandık açıyoruz dostlar. Kara iksir. Sıradaki sandık. Yine kara iksir ve sanırım son sandık dostlar. Ve yine iksir çıkıyor ve son olarak da bize bir tane de şey vermiş. Dekorasyon aksesuar vermiş dostlar. Onu da geldik buraya yerleştirdik ve etkinliğimizi de bu şekilde tamamlıyoruz dostlar. Kontrol edilebilir kahramanlar kurabiye kaosu etkinliğimiz de bu şekilde bitiyor. Sizler de hala yapamadıysanız, ilk bölümleri de yapamadıysanız benim videomdan, ilk paylaştığım videodan izleyip bu şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz dostlar. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.